Hala uyuyor, birazdan uyanır. Ayşe, kardeşimin mamasını hazırlamak lazım.
Haklısın Crystal. Hadi mutfağa geçip hazırlayalım.
Domates, mantar, soğan var sadece.
Evet Crystal, ama senin küçük kardeşin bu sebzeleri henüz yiyemez. Biz en iyisi ona bugünlük hazır mama yapalım. Bakalım hangi mamalardan var. Sütlü, meyveli, bu da sebzeli. Sebzeli yapalım.
Kettle'da su ısıtalım.
Evet Crystal, mamayı karıştırmak için de blender'ı değil, mikseri kullanalım. Evet, işte mama hazır bile. Tam zamanında. Hadi Crystal bir an önce mama kabına koyup götürelim. Geldim Cry Baby, geldim, ağlama. Dur bakalım, mama sandalyeni şöyle çekelim. Seni mama sandalyesine oturtalım. Şimdi karnını doyuracaksın. Otur bakalım şöyle. Önünü de takalım. Evet. Şimdi Crystal sana yemeğini yedirecek.
Aç bakalım ağzını. Yam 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 yam. Yam yam yam. Suyunu da iç. <laughs> Aferin sana kardeşim, bütün mamanı bitirdin. Ağzını silelim. Önlüğünü de çıkartalım. Hadi şimdi biraz oyun oynayabiliriz seninle. <laughs> Ne oynayacağız Ayşe?
Bakın burada uzun zamandır oynamadığımız rengarenk oyuncaklar var. Bunlarla oynayabiliriz.
Ya bunlar çok güzelmiş. Ha, bebeğim de çok sevdi. Şöyle bakalım, bu nedir? Me, me. <laughs> Bir inek.
Hop hop. Ah, en üstte bu neymiş?
Vak vak. Evet kardeşim, bu bir ördek. <laughs>
En yukarı koyalım. Güzel bir oyun oluyor arkadaşlar. Siz de evde oyuncaklarınızla bu şekilde oyunlar kurup oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.